O kadar size sormak istediğim çok soru var ki bunu manşet olarak öne çekilebilecek bir soru. Mustafa Kemal Atatürk'ü yanına koyduğumuz zaman bu cümle biraz askıda mı kalıyor?
Şimdi Mustafa Kemal'in generali olsanız ne yazar? İt sürüleri diyen Türkler haşa diyor Ermenilere bir soykırım yapmıştır. Bugün ben ekliyorum tabii ki yani Sura kayyum yapılan en büyük darbedir.
Haşayı siz eklediniz, o demiyor tabii.
Biz oradaki insanların geleceğiyle ilgili kaygılar taşıyoruz şeklinde yaptığı açıklamalar.
Evet.
Teröristin diyorum tırnak içerisinde ölümüyle beraber yapmış olduğu açıklamalar. HDP'ler bizim dostumuzdur. Biz her türlü hadisede sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. PKK'nın siyasal uzantısı HDP ile ilgili yapmış olduğu açıklamalar HDP'ye vagon olmuş. HDP'nin gösterdiği hedefe yürüyen bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin zihniyeti budur. 15 günde bir geliyorlar, bir basın açıklaması yapıyorlar, suyu bulandırıyorlar. Türk gibi düşüneceğiz, Türk gibi uygulayacağız. Bizi burada bu paradokstan kurtarın diye bence gitsinler genel merkezlerine başvursunlar. 15 dakika içinde ihraç olsunlar. Onlar da rahat etsinler, <laughs> biz de rahat edelim.
Okulun tamamen cebinden yaptırılıyormuş algısı.
Algısı.
İddia, talep odur ki Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Sayın Semih Işıkver'in de taşın altına elini koyması.
Yani sadece bu kardeşimizi değil, onun bütün ağababalarını da iradesini teslim ettiği, iradesini, kendi iradesini sağ cebinde gezdiren büyükleri de diyorum. Yani şimdi, yani beni CHP'nin
Tek adamlık, diktatörlük, usulsüzlük, zorbalık, bunlar iddialar. Kendi cebinden yaptırdığı bir okuldan mı bahsediyoruz? Ekrem İmamoğlu İstanbul Belediyesi bütçesinden okul yapıyor. Semih Işıkver cebinden okul yaptırsın.
buraya geldi, burada reklamını, şovunu yaptı. Yine söylüyorum, korkmadan söylüyorum, ürkmeden söylüyorum. Hele bu coğrafyada, bu Müslüman mahallesinde bu salyangoz satanlar bilsinler ki burada bu hesaplar tutmaz.